Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dizide bomba etkisi yaratan bir gelişmeyi konuşuyoruz. Gülşah ile Selim'in ilişkisi artık resmen ortaya çıktı ve beklenen oldu. Timur bu birlikteliğe sert bir şekilde karşı çıktı. Bence Timur'un tavrının altında sadece abilik duygusu yok. Aynı zamanda Selim'e olan güvensizliği de büyük rol oynuyor. Sizce Timur haksız mı? Yoksa gerçekten Gülşah'ı korumaya mı çalışıyor? Bu ilişki ortaya çıktıktan sonra aile içinde tansiyon daha da yükseldi. Özellikle Gülşah'ın Selim'i savunması, Selim'in ise geri adım atmaması işleri iyice karıştırıyor. Bana sorarsanız Gülşah bu defa geri adım atmayacak. Sizin öngörünüz ne? Bu aşk gizli saklı kalmadan devam edebilir mi? Timur'un bu ilişkiyi bitirmek için nasıl adımlar atacağını da merak ediyorum. Belki de Selim'in geçmişine dair önemli bir detayı ortaya çıkaracak. Yeni gelişmeler geldikçe buradan sizinle paylaşırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.